Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Makyaj yapıyoruz. Böyle allıkımsı bir şeyle başlıyorum. Yanağıma bir çizgi atsam yetiyor. Buraya da bir çizgi attım. Şimdi fırçayı düz tuttum ve yayıyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Hmm, dudağıma doğru biraz. Çok güzel oluyor arkadaşlar bence. Ee, evet, sonra far paleti geldi. Bir tane de fırça geldi. Ee, far paletimizi açıyoruz. Böyle açtık. Çok güzel bu. Hmm. Evet, rastgele bir renk aldım. Vallahi. Allah ne verdiyse sürüyorum arkadaşlar. Evet, sürüyoruz. Diğer gözüme geçiyorum. Böyle Allah ne verdiyse bir makyajı oldu bu. Ama çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakar mısınız? Mükemmel. Ee, ondan sonra böyle glosslarımızı alıyoruz. Şu önümdeki far paletini çekmem lazım ama çekmeyeceğim. Canım istiyor. Böyle rastgele Allah ne verdiyse az sürmem lazım bu arada. Birazcık az almam lazım. Çünkü çok fazla sürdüm. Ee, evet, bu kadar yeter. Arkadaşlar çok güzel olduk değil mi? Evet, şimdi pastelin bu tintine geçiyoruz. Arkadaşlar çok az bir şey. Tamam. Çok fazla oldu. Çok fazla oldu. Çok fazla oldu. Evet, çok fazla oldu arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Evet, bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.